Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
Yalnızlığın saltanatını sür. Sür ama birikmiş sevginden herkese bir parça ver. Sevgi mi kaldı abi vereyim yani? Sevgi mevgi yok ki paylaşayım. Paylaşacak bir şey kalmadı. 2020 senesinde her şeyi aldı götürdü. Nasıl bir sene geçireceğini bilmiyorum. Umarım güzel bir sene geçirirsin. Yani bok gibi bir sene geçirdim. Koronayı mı sayayım, neyi sayayım yani. Ama sen içindeki sefayı asla bırakma. Seni sen yapan o içindeki duygular. Yani içimde bir sefa falan kalmadı açıkçası. Yani o yüzden 2019 senesinden farklı olarak psikoloğa da gidiyorum. <laughs> Ama bence bu bir iyileşme adımı yani. En azından evde kendimi kapatmıyorum. Adım atmışım. 2020'nin sonunda seni daha mutlu görmek istiyorum. Seni daha mutlu görmek istiyorum. Evet. Aynı zamanda burada garip garip insanlarla çalışıyorum. Mesela gel kanka. Gelsene, gel kanka. <laughs> Gelmiyor. <laughs>
Kanka ne oldu?
Diyorum ki burada garip garip insanlarla çalışıyorum diyorum. Gel kanka diyorum, gelen yok. Gerçekten garipsin ha.
Evet, gerçekten garibim. Ha.
Ne ya, iş çıktı.
Kargoyu götürünce abi bir kahveyi onlara veriyorsun.
Evet.
Nereden geldiğini anlıyorlar. Tamam.
Bu sene yaptığım en iyi şeylerden bir tanesi de aynı zamanda podcast dinlemek oldu. Size tavsiye edebileceğim iki tane podcast var. Bir tanesi Sıfır. Diğerisi 5 kişi podcast. Abi şu an bir iş hallediyorum da kargo falan yetişmem lazım. Baktığımda yazsam olur mu? Tamam.
Telefon tutuş.
Teşekkür ederim.
Tutuşu, konuşu tam bir patron.
Süper.
Aslında mühendislik için değil de bir patron için yaratılmışsın.
Tamam. Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin, sağ olun.
Abi telefonlar susmuyor.
Evet.
Sen hala çekimde misin?
<laughs> Yarım saattir kimle konuşuyorum? <laughs>
2021 senesinin 2021'e geçiyoruz değil mi? Ulan geçtim tarihi bile unuttum ki ben, öyle bir sene geçirdik ki. Aynen 2021 senesi. Yapacağım şeylerden en önemlisi not tutmaya, tuttuğum notlara devam edeceğim. Bu görmüş olduğunuz geçen senenin ajandasıydı benim. Bu sene iki tane daha ajanda aldım. Bu ajandalardan bir tanesi her zaman yanımda gezdirmek isteyeceğim bir ajanda. Yani küçük defter. İçerisinde önemli notlar yazıp böyle aklıma geldiğince açacağım bir defter. Hala kullanmaya başladım zaten. İkincisi 2021 ajandası. Gayet güzel yani kullanışlı. Bunların fiyatları da çok pahalı fiyatlar değildi yani. Şu sanıyorum 30 liraydı yani ajanda. Küçük olan da 13 lira falandı. 2020 senesinden ne kadar kitap okuduysan 2021'de iki katını okumaya çalış. Ne kadar film izlediysen iki katını izlemeye çalış. Ne kadar çok durağanlaşırsan, ne kadar çok sıradanlaşırsan hiçbir farkın olmayacaktır. Bir fark yaratmak istiyorsak daha çok çabalamalıyız. Daha fazla zaman ayırmalıyız. Zaman yönetimini daha iyi yapmalıyız. Bu herkesin son zamanlarda vurguladığı konfor alanından daha çok çıkmalıyız. 2021'deki Sefa umarım kendi evine çıkmış olur. Aynı zamanda bu sene kendine yeni bir hobi edin. Kayak olabilir, kaykay olabilir. Her zaman almak istediği 5-6 kiloyu alırsın umarım. Yani <laughs> artık al yani, değil mi? Senelerdir 65'i geçemiyorsun. Bir 70 olmak istiyorum artık, 70 kilo. O yüzden umarım bu sene onu başarabilirim yani.
Ne oldu? Ne güzel yer yapmış.
2020 senesinde planladığın ve başarısız olduğun bir şeyden bahsedelim. Mesela Kinder sürpriz yumurta almak istiyordun ve alamadın mı hani? Veya <laughs> buna üzülemezsin, dalga geçiyorum sana.
Ya. Dalga mı geçiyor?
Yani bir şeker almak istiyordun, alamadın, bunun için üzüldün, ağladığın günler oldu mesela. Ya hayalindeki hedeflerin ne vardı ve neyi başaramadın, bir şey söylesene. Sene başında yaptığın plan var mıydı? Öyle planlar mısın yani günlerini? Bugün şu kadar çikolata yiyeceğim, yarın şu kadar çikolata yiyeceğim.
Ben planlamam artık, ne olursa.
<laughs> Ne bulursam yiyorum diyor. <laughs>
Ne yapıyorsun orada?
Bana göre hızlı geçti ama bir o kadar da kötüydü yani. Arkadaşlarımla buluşamadım, bir şey yapamadım yani.
Kulağıma mı fısıldıyorsun? Sesi gitmiyor oraya.
Gitmiyor mu?
<laughs>
Kötü geçti bence 2020.
Hadi ya, niye ki ya? Çok güzel.
Bayağı güzeldi.
<laughs> Kendi geliştirmekle ilgili bir plan yapmış mıydın?
Bilmiyorum.
<laughs> <laughs> Yok değil mi? O ne? <laughs> O ne ki? <laughs> Şu kadar kitap okuyacaktım, şu kadar okuyabildim.
Yani
Yeni bir hobi katacak.
yok.
<laughs> Ya nasıl bir video bu ya? <laughs> Vizyonsuzluk gidiyorum ben. 2021 senesinde bir şey söyle. Bari hani. Sen de 2021, sen de şunları yapacağım falan bir şeyler de. Yani orada bir hayal, hedef at.
2021'de de yani Instagram'dan bir şey açmayı düşünüyorum. Oradan bir şeyler satmayı düşünüyorum. Yani ilk hedefim bu benim. Başka aklıma gelmiyor 2021'de yapabileceğim.
2021'de yapacağım bir şeyler söyle de bari 2021'in sonunda bakalım yapmış mısın, yapmamış mısın? Var mı bir hedefin? Başka.
Başka 2021'de.
Ben hayatımda böyle hedefsiz bir insan görmedim ya.
Oğlum Ervan'ın odasında konuşuyor. Süpürge gelmek istese gelemez buraya.
Süpürgeyim. Gelmek istiyorum, gelemiyorum. Süpürgeyim. Girmek istiyorum, giremiyorum. Ya gelmiyor aklıma öyle sorunca.
Ya Allah'ım ya. Daha fazla oyun oynayacağım de bari saçma sapan çikolatayı abartacağım diye dondurma.
He, daha fazla YouTube'a girebilirim.
<laughs> Allah'ım ya. İnanamıyorum ya. 2021 gel ve git olur mu hemen? Hemen hemen.
Gel şuraya.
Anne bir rahat bırak. Su! Ya Allah'ım ben evde video çekilmiyor annemden bir yandan. <laughs> Bir süpürgenin önünü aç. <laughs> Süpürgeyi kısıtlıyorsun, önünü açın süpürgenin. Mesela ben senin yerine plan koyuyorum 2021'de. Piyano çalmayı öğreneceğim.
Sen.
Yok senin için. Piyano çalmayı öğreneceğim. Daha fazla patenle kayacağım. Bu sene 5 kitap okuduysam 2 katını okuyacağım gibi planlar yapman lazım.
Ben yapmıyorum.
Ha, yapmıyor musun öyle şeyler?
Yap.
Niye?
Akışa bırakıyorum.
<laughs> Abi çok iyi ya 2021'in. Hadi görüşürüz. Biz herhalde bok gibi bir sene daha geçireceğiz gibi. <laughs> El salla ve kalk. El salla ve kalk. Hızlı.